Dostlarım, herkese yeni bir vlogtan merhaba. Şu an teyzemlere gidiyoruz ve bu videoyu yarın koyacağım. Böyle mini bir akşam rutini ya da işte bir akşamı falan gibi bir video olacak. Aralog 27 olarak yükleyeceğim bu videoyu. Çok gururum bu arada. Çok az kaldı Aralog serimin bitmesine. Anneciğime eşlik edeyim istedim. Teyzemler bu arada yemeğe gidiyor. Kuzenlerim de evde. Özellikle küçük bir kuzenim var. Onun böyle yanında olmaya gidiyoruz diyeyim. Ve anneciğim de burada.
Merhaba, iyi akşamlar. Şimdi benim Nazlı prensesimle Ahmet'imizin yanına gidiyoruz.
Evet. Aynen.
Onunla bir akşamdan sonra oturup mis gibi sohbet edeceğiz ablasıyla ben.
Aynen. Aynen. Dedim yalnız bırakmayayım.
Hem onu seveceğiz hem de yanında olmaya gidiyoruz.
Evet.
Kocaman öpüyorum hepinizi, seviyorum dostlarım.
<laughs> Teşekkür ederim. Annem bana malzeme başladı dostlarım falan.
Ay şu ev ne güzel bir evdi ya.
Aynen öyle dostlarım. Gidince çekerim. Bu arada teyzemlerin bir tane köpeği var, Efe. Bayağı yaşlandı. Onu da çekerim size. Öyle ne yapıyorsam ne ediyorsam çekerim ama çok uzun bir video olmayacak. Yani teyzemlere gidip hatta vlogu da belki orada kapatırım. Artık bakarız duruma göre demek istiyorum. Yürüyoruz, bir etrafı çekmek istedim. Bu arada çok kısa bir zaman önce, yani dün aslında 1600 abone olduk dostlarım. Artık 1700 abone olalım demek istiyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki daha çok ve daha güzel videolar gelsin ve sıklıkla gelsin demek istiyorum. Bir yandan etrafıma bakıyorum. <laughs> Köpek, kedi vesaire var mı diye. Ve Instagram ve TikTok'a da gelin bu arada. Orada da güzel şeyler paylaşıyorum ve yani story falan da çok atıyorum. Beklerim. Dostlarım bu arada. Anne, sence Ahmet'in tepkisi ne olacak beni görünce?
Aa, abla.
Abla sen de mi geldin?
Evet.
Ne diyor sana?
Abla. Ablam da mı gelecek? Tamam. Oley, sana akşama film seyrettireceğim ki ben dedim ki ben filmim var, onu izleyeceğim.
Şey diyor bazen teyzem evdeyken. Anne teyzem geldi. Ablam abim geldi falan yapıyor.
Duymamışım ben seni. Ne zaman geldin teyze? Hiç haberim yok. Böyle diyor.
Çok tatlı ya. Lokum. Ailenin en küçüğü bu arada. Kuzenler arasında. Ay neyse, çok konuştum. Vloglarda çok konuşuyorum bu arada ama güzel oluyor bence. Neyse. Hem sohbetli hem bir şeyler göstermeli bir vlog oluyor. Giriyoruz.
Arabası.
Bir kapak resmi koyacağım. Ay yoruldum. Bugün bayağı yürüdüm. Sabah ekmek almaya gittim. Yürüdüğümden kastım.
Efe. Oy kızım. Uyu uyu hadi.
Efe. Oğlum bu bizim emektarımız. Köpek yaşına göre 90 yaşına gelmiş. Hoş gelmiş benim Efe'm. Hoş gelmiş benim oğlum. Cici oğlum. Efe oğlum. Sen hasta mı oldun?
Hasta mı oldu?
Güzelim. Hasta hasta. Beni görünce geldi bacağıma sarıldı. Efe, Ahmet, annen size mi söyledi?
Evet.
Bak ablana bakar mısın?
Bir şeyler anlat bize.
Hadi anlat. Oo, anlatır o Ahmet zaten.
Karakterleri anlat.
Bunun mu? Bu mu?
Olur.
Bu ne?
Hangisini istiyorsan.
Şu kitap.
Ha.
Yani karakterler derken
Sen kitabını anlat.
Bana hep anlatıyorsun ya.
doğru. Bu kitapta aslında teyzem bir şey göstereceğim.
Hı.
Bunu gösterdim mi unuttum. Ya şundan mürekkep değil mi hatırladım? Ha, tamam.
Evet, evet. Mürekkep. Ha. Şimdi başka? Onu yeni mi getirdin
Başka
Utandı.
sen?
bugün geldi.
Nereden?
Amerika'dan.
Vay.
Şu Ali Ekber'den mi yoksa? Ne?
Yok Walmart.
Alex mi?
Ha?
Yok Walmart'tan. Bir dükkandan. Yani orasında her şey var yani. İstediğin ne var ne yok her şey var yani Walmart'ta.
Ama o yabancı İngilizce değil mi o?
O.
Ha?
Yabancı.
Ama ben de okuyabilirim İngilizce.
Tabii ama oku bize, hadi oku bize biraz.
Hatta ben direkt Türkçe'ye de çevirebilirim.
Oo maşallah.
Oo, çevir.
İstersen şöyle koltuğa otur, istersen nereye oturursan.
Otur otur.
Hatta İngilizce mi okuyayım yoksa Türkçe mi çevirebilirim?
Otur otur göster de bize.
Her türlü, her türlü yap.
Burada onun yapımcısı da var. Bak, bakın şurada göstereyim.
Hı.
Şurada yazıyor.
Oo. Vay.
Hmm.
Joy.
Ha Joel, J var.
Joel sen otur, otur ablana anlat. Ablam bilemedi. Heh.
Yani aslında bunun bende PlayStation'da birinci oyunu var.
Sen.
Hı.
Ha.
İkinci oyunu var. 3 yok ama.
Vay be.
3 en zoru.
En zoru. Sen bize biraz okur musun bir kuple nasıl okuyacaksın? Görelim bir.
Var.
Vay. Ne yazıyor burada?
Ha.
Bende'nin ikinci oyunu Chapter 2.
Vay be. Vay be.
Kendisi 15 Kasım'da 2022'de geldi.
Pizzanı da ye bir yandan.
Yerim.
Afiyet.
Pizza çok güzel.
Çok mu güzel?
Hı hı.
E ama sen bize kitap okuyacaktın aşkım.
Göstereyim hani video var ya.
Video tamam işte.
Videoda göster.
Aa, ablam videoda göstermeni istiyor zaten. Ha, hadi gel gel hem oku. Tabii ki.
Oku oku gösterebilirsin videoda. Ağzındaki bitsin doğru.
Ha, sana saygı göster.
Ha. Ama boğazına durmasın ha, dikkat et.
Bundan daha iyisi olamaz.
Daha iyisi olamaz ama lütfen bekliyoruz.
Vay.
Hadi kitabını. Hadi.
Aslında kitabın sınavı bu.
<laughs> Çocuğa bak ya. Oo.
Küçük Yalan. Sen önce bize onu okur musun lütfen?
Küçük yalan sen oku, büyük yalan teyzen anlatsın.
İlk önce Türkçe mi çevireyim yoksa
Evet.
Nasıl istersen.
Sen nasıl uygun görürsen kendine. Ha, hadi bakalım.
Da bence Türkçe çevireceğim.
Ha.
Nasıl okusam bilemiyorum da.
Çok tatlı ya.
Ya nasıl?
İstediğin gibi oku. Çekinme hiç.
Rahat ol.
Ben direkt İngilizce okusam olmaz mı?
Olur.
Olur.
Türkçe okurum.
Tamam.
All I want is to share joy with the world and to see e post left.
Kırıldı mı? Daha kırılamadı.
Sen söyle kırılsın.
<laughs>
Çok güzel okudu.
Çok güzel.
Bayıldım ben.
Gerçekten öyle.
Bence siz de bayıldınız. Şimdi Ahmet pizzasını yiyor. Sonra Küçük Prens'i okuyacağız. Sen mi okuyacaksın?
Küçük Yalan.
Ay, Küçük Prens nereden çıktı?
<laughs> Küçük Prensimizi Küçük Yalan'ı okuyacağız birlikte. Ve anlatacağız. Bundan da sınav olacakmış.
Vay.
Okey, tabii ki.
Neymiş o? Küçük yalan.
Ben de dedim ki sen küçük yalan değil yavrum. Dünyanın büyük yalanlarından uğraşıyoruz biz.
Ben diyorum ya küçük yalanı Ahmet okusun, büyük yalanları sen anlat.
Bizim evde ne yasak?
Yalan.
Hangi kelime? Yalan kelimesi.
Evet.
Yasak. Yasak kelime. Bak. Evde ablan, abin bizde yalan söylemek yasak. Dürüst olmak.
Ahmet Çağıl değil. Okul nasıl gidiyor Ahmet? Anlat.
İşte gene yaramazlar var işte okulda.
Çok yaramazlar. Çok. Ahmet sınıfın en uslusu. Değil mi aşkım? En uslusu. Sınıfları böyle cinno hepsi.
Evet.
Şeytan yetiştiriyor insanlar.
Çok.
Maşallah.
Hele şimdiki küçükler.
Şimdiki nesil oy çok fena. Değil mi? Ama bizim oğlumuz bambaşka Ahmet'imiz değil mi ablası?
Evet.
Çok akıllı. Sınıfın en akıllısı bence Ahmet.
Çok.
Öyle değil mi?
Çok farklı bir video oluyor bence, bilmiyorum. Ve ama çok iyi İngilizcesi, çok iyi anlatıyor.
Kesinlikle. Çok güzel oturdu maşallah. Bak ne kadar renk verdi.
Yani ben bu yaşta ben okuyamam bu kadar. Çok renk verdi.
Evet.
Çok tatlı. Ama diyor sen video çekiyorsun sonra anlatırım diyor. Hani ben başka bir şey anlatırım.
Evet. Gibi düşündü.
Aynen. Aynen.
Aslında biz onun okumasını istedik değil mi?
Evet. Evet.
Aa, teyzemiz bize ne almış?
Ne yapmış? Dur göstereyim.
Oo, börekler almış.
Bir dakika. Hı.
Teyzemizin eli çok bol.
Evet.
Arzu teyzemize de ki ikram yap.
Evet.
Beni söyler ama aslında o benden de beter.
Aynen. Evet. Teyze ne yaptı?
Evet.
Güzel.
Biz buraya geldik Ahmet'in yanına, Fikret'imle beraber.
Evet.
Bize bak çayımızı demlemiş sağ olsun.
Ya.
Böreklerimizi almış. Bak bak hazırlamışına bak.
Tepsi bile aldı.
Tepsimizi hazırlamış.
Ya.
Mersi çikolatamızı almış.
Evet.
Koymuş buraya belki yeriz diye.
Kurabiye de var.
Çerezimiz, kurabiyemiz, şey kurabiyesi.
Vay Allah.
Şu sizin var ya, cookie mi, cookie mi?
Ona benziyor.
Evet ondan.
Ha, dostlarım, balkonu bir göstermek istiyorum. Şöyle güzel bayağı manzara. Şurada yürüyüş yapacağım yer var inşallah demek istiyorum. Ve şurada da benim bayıldığım bir site. Ve havuzu falan da var. Böyle göstermek istedim. Caddeyi de şöyle çekeyim biraz. Oo, balkonda ayaklarım ıslandı ama. Sanırım yağmur mu yıkandım bilmiyorum. Kapatalım ama çok soğuk çünkü. Ay, kapatamadım. Bendeki beceri. Ne yiyorsun? Bugün bu arada çok güzel yemekler yaptı annem. Fasulye, pilav, şinisel, patates püresi ama hepsini bitiremedim. Öyle. Bu arada bugün videom yayınlandı. Onu da izleyin.
Tabii.
Big Mac Mukbang videosu. Bence güzel. Annem benimle dalga geçti. Doy artık diye ama.
<laughs> Ya.
Anne benimle niye dalga geçtin?
Aa, dalga geçer mi insan çocuğundan canım?
Aşk olsun. Gülüyor musun başlamayacağım diye? Bu sefer başlayacağım. Başlayacak mıyım sence?
Sen istersen yaparsın.
Anne sorun o değil. Başlayacak mıyım sence? O şey var mı enerji?
Başlayacağım.
Şu bir tane lacivertli vardı.
Buyurun.
Ha şu. Bak benim en sevdiğim bu. Şu bir de yeşil de güzel. Ama şu favorim. Güzel. Başlayacak mıyım? Hiç güvenmiyorsun bana.
Güveniyorum.
Diyet konusunda.
Ben sana çok güveniyorum.
Diyet konusunda diyet.
Her konuda. Sen yönlendirmeyi sevmeyen bir genç kızsın.
Evet. Aynen.
Güneşimsin.
Evet.
Bu güzel mi bir huy? Evet güzel. Sen kendi başına karar verdiysen bir şeye, profesör olacağım dersen olursun.
Evet. Evet. Hep karar veriyorum zaten.
Ama bir başkası söylediğinde yapacağın varsa yapmazsın.
Ama beni iyi tanıyan biri.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Ama gerçekten bu sefer yapacağım. Bana gaz verin yorumlarda.
Evet.
Şu çikolata da çekmiyor ama yani gösterdim.
Teyzemiz bize hazırlamış. Tepsiyi aynen bu şekilde.
Evet.
Sağ olsun, çok beceriklidir benim kız kardeşim.
Ellerine sağlık. Evet.
10 numara 8 yıldız bir ev hanımı. 10 numara 5 yıldız bir eş.
Tamam.
10 numara 8 yıldız bir öğretmen.
Öğretmen. Anne.
10 numara 10 çok iyi bir anne.
Evet.
Çok başarılı. Evi pırıl pırıl tertemiz.
Evet. Bal döküyor alabilirsiniz.
Yani her şeyin yeri belli.
Evet.
Muhteşem bir kadın.
Aynen.
Vallahi dostlar.
Gerçekler vallahi övme değil.
Evet. Gerçekten öyle.
Şöyle bir göstermek istiyorum. Bu arada dostlarım annem kolunu bir sıkıştırdı. Dedi kırıldı falan. Neyse kırılmadı ama çok şükür herhalde bir şey yok.
Öyle birazdan bir şeyler yiyeceğiz. Ne haber? Konuşmak ister misin?
Hayır.
Utandın mı? Çok tatlısın Ahmet. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni. Sabah ne zaman başlıyorum? Pazartesi sabahı 3B'nin bu arada biz de 3B'yiz.
Aa ne güzel. Oo.
Sınıfa girdi. Günaydın çocuklar. Çocuklar hep bir ağızdan yanıt verdiler. Sağ ol.
Anne Disneyland demezsin, Disney Plus'ı.
Teyze iyi misin?
Neymiş o?
Kimin sayfasına gireyim?
Ahmet'in olmaz mı?
Yok, benim sayfamda çocuk şeyleri var ya. Sana gösterirsem ne olur?
Bir şey olmaz burada.
Arkadaşlar benim oyunum.
Sen onu mu?
Buraya atlayacağım direkt.
Ay aslanla aslanım.
Atlayacağım ben direkt burayı.
Niye?
Önemli değil işte.
Bize çok güzel bir gece yaşatıyorsun Ahmet'im.
Evet. Çok renkli.
Teşekkür ederim. Ay bak bak teyzesi ablası boyuma geldi boyuma.
Loku loku. Loku loku.
Seneye kadar beni de geçecek.
Bakayım.
Maşallah kendine.
Zemin olabilir miyim? Bak bizim karakterimiz bir kız. Yani bu.
Vay.
Görebiliyorlar mı?
Evet.
Bakın gizli bir karakter var.
Vay. Ama ışık sönüyor.
Ay! O öldü.
Ne güzel anlatıyor bak. Sen açtın mı canlı yayın?
Tamam.
Yok açamadım daha.
Normal. Abla normal.
Kalkmadı. Ban yedik de.
Abla normal ekrana geç.
<laughs> Bak bak.
Şimdi oyuna basamadan şöyle bir oyun seçeceğim. Hadi bakalım. Keçi Simülatör 3. Bunu oynayalım. Her şeyi yaparız biz, merak etmeyin.
Aa.
Ay canım sen yaparsın.
Tıkladım. Tıkla.
Aa.
Ne oldu?
Bir şey gösterdim ya orada. Canlı yayın erişimi kaldırdı diyor. Ben seni buraya çekerim sonra açarız.
Açıklar varmış ya.
Vay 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 ne var?
Hayvanat bahçesinde gelmişim ben de oyun. Koyuna bakın çok tatlı. Soslayabilirim.
Vay.
Aa! <laughs>
Dostlarım, kuzenim de yatmaya geçtim. Annem onun yanında geliyor sanırım. Nasıl bir vlog oldu bilmiyorum. Bence keyifli bir vlog olduğunu düşünüyorum. Şu an kapatmayacağım ama bir dışarıyı göstermek istiyorum salondan. Çok güzel görünüyor. Çok görünmüyor ama artık. Şurada park var. Aa, buradan görünüyor. Şurada da yılbaşı şeyleri var.
Hoş bölmelerden güzel görünüyor. Nasıl bir video oldu bilmiyorum, beğendiniz mi? Bence keyifli bir video oldu. Bir ara canlı yayın yaptım bu arada kuzenimle beraber. Ve kısıtlandım, ban yedim. <laughs> İnşallah bu videoda böyle bir telif falan öyle bir şey yemem. Birazdan teyzemler gelecek ve dostlarım eve gideceğiz. Ve videomu editlemem lazım. Bu videoyu yarına yetiştirmem lazım. Siz muhtemelen 15-20 dakika boyunca izleyeceğiniz bir video olacak ama ben saatler boyunca uğraşıyorum. Ve buradan izleyip sonuna kadar gelip beğenmeyenlere teessüf ediyorum. Minik bir sistemdir. Lütfen izliyorsanız, beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum bırakmayı da hani dilerseniz yapabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Ve TikTok'a, Instagram'a da beklerim. TikTok'ta özellikle her gün canlı yayın yapıyorum. Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. 1700 abone olalım demek istiyorum artık. Kaç haftadan beri 1600 1600 diyordum. Artık 1700'e gelelim demek istiyorum ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayatıma ortak olduğun için teşekkür ederim. Beni hayatınıza dahil ettiğin için ayrıca teşekkür ederim. Başka güzel videolarda, vloglarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu video sanırım Aralık 27 videom olacak. Öbürsü gün Aralık 28'de görüşmek üzere.